Anne. Anneciğim. Anne ben çok kötüyüm.
Bu saatin iç kadranı rahmetli dedenin cep saatinden. Bana verdi. Bir gün sen de çocuklarına verirsin demişti.
Babacığım, bu çok güzel, çok anlamlı bir hediye. Teşekkür ederim.
Saatin kaç olduğuna, zamanın ne kadar geçtiğine, ne kadar kaldığına sakın bakma. Bak, durdu. Bu anı hatırlamanı istiyorum. Büyüyeceksin. Başka şehirlere, başka insanlara karışacaksın. Hatta gerçekten bir gün aşık olacaksın. Ve ben seni bu odadan beyaz gelinliğinle uğurlayacağım. Önümüzden gitmesini istemediğim o kadar çok an var ki, belki çoğuna yetişemeyeceğim.
Öyle söyleme baba.
Hayatta ne olursa olsun, nerede kiminle olursan ol, bu anı unutma. Yanında olamasam da bu ana dönüp beni hatırlamanı istiyorum. Böylece bizi ne geçmiş ne de gelecek yok edemez. Hep bu anda kalırız. Olur mu?
Olur. Ama sen de sakın beni bırakıp gitmeye kalkma.
Tamam. Kalabildiğim kadar kalacağım. Söz.
Canım babam benim.
Babam. Seni hiç unutmayacağım. Hiç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.